Yeni Malatyaspor'un Benin uyruklu Fransız kalecisi Fabien Farnolle iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda Süper Lig'de en çok süre alan oyuncular arasında yer alırken ortaya koyduğu performansla taraftarların yoğun eleştirisini aldı. otuz beş yaşındaki kaleci özellikle geride kalan sezonda yaptığı penaltılarla dikkat çekerken geride kalan sezon son olarak penaltıya sebebiyet verdiği Beşiktaş karşılaşmasında takımın sahadan puansız ayrılmasına neden olmuştu. iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda Fransız ekibi Le Havre'den Yeni Malatyaspor'a transfer olan ve üç sezon sarı siyahlı takımın formasını giyen Farnolle'ün sözleşmesi bu sezon itibariyle sona erdi. yetmiş iki kez Yeni Malatyaspor'un formasını giyen ve şu anda kulüpsüz olan Farnolle'ün geleceği merak konusu olurken Benin asıllı kalecinin paylaşımı kafaları karıştırdı. Farnolle Instagram hesabından kendisinin ve takımın fotoğrafını paylaşarak karmaşık bir sezon sonuna rağmen önemli olanı koruyoruz ve ilerliyoruz. Yeni hedeflerle gelecek sezona odaklan. Bastır Yeni Malatyaspor mesajına yer verdi.